Ya baqıñız, Yusuf ağa ayttı ki, bu qanunlar azır degil eken, biz, biz onıñ azır olduğını tüşüne edik.
Ana o
Endi bu qanunlar prezident Zelenskiyge berilgen edi avgust ayında, ya da men bir şey añlamayım, añlatıñız maña.
Öyle laf kete, amma men özüm, özüm o qanunlarnı alıp barmadım, onıñ içün doğrudan bu aytıp olmam. Men bilesem, bu qanunlarnı anda azırlıqnen imzalap, Meclis reisi meselâ imzalap, yibermek kerek, poçtanen yibermek kerek prezidentniñ adına ve bir mektüp yanına qoşmaq kerek. Bizler isteymiz bu üç qanunnı Verhovnıy Radağa çıqarıp reyge qoymağa ve onı almağa dep böyle bir yazılar, ofitsial yazı ketken soñ, soñ biz ondan, ondan qoluna alğan soñ olar mecburlar bir ay içinde baqıp bizge cevap bermege.
Ya toqtañız. Ya toqtañız, zaten bu qanun leyhaları prezident Zelenskiyniñ qoluna keçken sene avgust ayında berilmedimi zaten?
Amma şimdi Men onıñ qoluna men bermedim, onıñ içün bir şey aytıp olamam. Berildi dep işittim, amma men bilmem. Ne aytsam, bir doğru laf aytmam.
Soñra şimdi ayta, Yusuf ağa ayta ki, bu qanunlar azır degil, faqat olar Anayasa komissiyasından da geç, keçti.
O, o sualni Gülsüm hanım, Gülsüm hanım, Gülsüm hanım, bağışla.
Ya.
O sualni siz çoq mına meclis reisinen körüşesiz, oña sualni beriñ, o sizge aytıp berir.
<laughs> Meclis reisinden mutlaqa sorarmız, amma sizge de millet mandat bergeni içün, aza olğanıñız içün, menimce, bu mesele siz, sizge de ait.
O, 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 Er kimin özü, er kimin özüniñ işi bar.
Aha.
Onı dokumentlerni imzalap bermek, o meclis reisi e, qararınen anda kete, o bile o informatsiyanı. Ondan e, ziyade bilgen adam olmaz. Onıñ içün e, bizler otuz üç adam, kim biri anda, biri mında, kimden sorasañ, o doğrusını aytıp olmaz. Bir şeyler aytsa, предположение.
Añladım.